Bir gün çıkıp gelsen bir bahaneyle, delirmeme çeyrek kala. Deniz istemiyorum senden. Kıyıdan çekilen dalgaları, onların ardına bıraktığı köpüklerle gel bana. Nefesinde yosun kokusu, ceplerinde martı sesi, ellerinde bir şiirin izi olsa, bir gün çıkıp gelsen bir ani kararla, gökyüzünü istemem senden. Güneşin kehribar saçlarında bir iki tel, bir tutam ay ışığı, yıldızları kıskandıran bakışlarını, gökkuşağının en solgun rengini, göğsünde mavi vuruşlarını alsan yanına, bir gün, bir gün çıkıp gelsen diyorum, geçerken uğradım desem mesela. Gelişin düşse ömrümün takvim yapraklarına, aklım fikrime karışsa, fikrim unutsa lisanları, sussa bütün sesler, sadece aşk konuşsa, senden baharlar istemem, bir dal papatya olsa elinde. Birkaç yağmur damlası avuçlarında, gözlerinde baktığın o yeşilin tonu, genzinde ıslak toprak kokusu yeter bana. Bir gün, sadece bir gün, bir gün çıkıp da gelsen, aklım fikrime karışsa, fikrim zikrime, dünyayı istemem ki ben senden. Kainata değişmediğimin tebessümü olsa gamze çukurlarında, kır düşmüş şakaklarını da al yanına. Yaşanmışlıkların birkaç çizgisi olsa yüzünün coğrafyasında, yaşanmışlıklarının hevesi duruyor olsa umudun sarmalında, nefesimde tamamlanacak yarım bir nefes de olsa mesela. Bugün aklına esse de çıkıp da gelsen, hiçbir bahaneye fırsat vermeden, özledim desen, dayanamadım daha fazla desen, gelsen bütün mevsimleri takarak ardında, sesin yankılansa yalnızlığımda, üşümüşlüğüme sıcaklığın karışsa, kokun bulaşsa saçlarıma ya da tam şimdi sevdiğim, tam şu anda karşıdan gelen sen olsan diyorum. Delirsem ben, bildiğin gibi delirsem, geçip giden gemilere el sallasam, taş sektirsem denizde, dalgalara kafa tutsam, hayat hiç mola vermeden devam etse akmaya ve ölüm ürkse hayatın kararlılığıyla.
Elimi uzatsam gökyüzüne, maviye boyasam. Elimi daldırsam bahara, aşk toplasam. Şimdi karşıdan gelsen diyorum. Ve ben şaşırsam, bildiğin gibi şaşırsam, ellerimi nereye koyacağımı bilemesem, dilim tutulsa, hiçbir şey diyemesem ama sarılsam sana, hem de öyle böyle değil, gördüğüm olsak mesela, kuşların arasına karışsam, yolculuk yapsam gençliğime, sonra kanatlarımı örtüp üzerine uyusam umarsızca, yeni doğmuş bir bebek gibi meleklerce güldürülsem uykumda. Uykumdan geçsem düşe, sonra ellerinde güneşle gelsen, düşlerim üşümese. Sonra sen ellerinde güneşle gelsen, düşlerim üşümese.